Hocam, sosyal medya hesaplarınızdaki videolarınızı izledim. Ee, P S A yüksekliği ile ilgili bir e, bilgiye ulaşamadım. E, paylaşım yapar mısınız lütfen? E, Türkiye'den yazmış bir hastamız. E, şimdi P S A normalde her erkekte olan bir e, molekül. E, P S A'nın e, yükselmesi günlük aktivitelerimizden ötürü olabilir. Herhangi bir e, prostata manipülasyon ya da idrar yolu enfeksiyonu ya da herhangi bir ata binme, bisiklete binme gibi manipülasyonlardan ötürü yükselebilir. Bunlar tamamen iyi huylu e, P S A yükselmeleridir. E, ama e, dikkate almamız gereken husus şu: her sekiz erkekten birine prostat kanseri tanısı konmakta ve e, P S A yüksekliği P S A'nın dört ile on arasında olan olduğu hastaların üçte birinde prostat kanseri görülmekte. O yüzden P S A yüksekliğinin en önemli nedeni bizim için prostat kanseri. P S A normalde kırk beş yaşına kadar erkeklerde birin altında, ideal P S A altmış yaşına kadar iki buçuğun altında ve yetmişli yaşlarda dördün altında olması gerekiyor. P S A'yı elli yaşından sonra her erkek baktırmalı. Ailede anne tarafta agresif seyirli ginekolojik kanserlerin varlığı ve baba tarafında agresif seyirli prostat kanseri varlığında mutlaka kırk beş yaşında P S A takiplerinden başlamak gerekir. Onun dışında P S A'sı yüksek saptanan erkeklerde ürolog muayenesi ve M R çekilmesi gerekir. Ve bunların sonucunda eğer prostat kanseri şüphesi varsa prostat biyopsiyası önerilir. Ama bazı hastalarda P S A yüksekliğinin kanserden ötürü olmadığını düşündüğümüz hastalarda takip önerebiliriz ve takip sonucuna göre yolumuz belirlenir.